Merhaba arkadaşlar, CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cosmos ağındaki önemli bir testnet projesiyle karşınızdayım. Bundan önce sizlere Fusatao testnetini anlatmıştım şurada 3 gün önce. Bu testnet sonuçlandı arkadaşlar. Zaten çok kısa bir süre olduğunu belirtmiştim. Şuradan makaleyi aşağıya bırakacağım. Twitter'dan da duyurmuştum zaten. Şurada ödül kazananları görebilirsiniz. Bug Bounty belirttiyseniz. Aynı zamanda şurada da ürünü kullananları şurada dokümandan paylaştılar burada. Şuradan Polkadot cüzdanınıza gelip şuradan A olarak Substrate'i seçerseniz 5 ile başlayan cüzdan adresinizi burada aratabilirsiniz. Burada arattığınızda mesela ben işte 40 tane kazanmışım galiba. Şu an bakayım. Ha, trading volume'um 40'mış. 20 tane ödül kazanmışım ben de. 20 TAO kazanmışım. Sizler de bu şekilde bakabilirsiniz. Toplam 19.000 kişi katılmış. Daha piyasaya çıkmadılar. Çıktıklarında maddi değerinin ne olduğuna bakarız. Umarım katılmışsınızdır. Bir an hemen de açıkladılar ödülleri. Güzel bir proje gibi duruyor. Bakalım ne olacak. Şimdi hala katılmadıysanız bu arada bir çekiliş düzenliyorlar. 30 günde süresi kaldı. Bunun da linkini aşağıya bırakırım. Şimdi bugünkü projemiz Crescent. Ben bu projeyi anlatmıştım sizlere ve bir airdrop yaptıklarını da söylemiştim. Mesela bu hesapta airdrop kazanmış mıyım diye kontrol edeyim. Cosmos ağına geçiyorum. Cosmos adresimi kopyalıyorum ve check diyorum. 1 Ocak 2022'de snapshot alınmış. Gördüğünüz gibi benim bir ödülüm yok şu an burada. Not eligible diyor. Eğer siz 1 Ocak 2022'den önce Atom stake ettiyseniz burada ödül olarak ödülünüzü göreceksiniz burada. Bunlar şurada tweet'te atmışlar. 14 Nisan'da piyasaya çıkacaklar. Gelişmelerden haberdar ederim sizleri. Şimdi ufak bir testnetleri var. Onlara katılalım. Öncelikle sitemiz bu. Açıklama kısmına bırakacağım linki. Bu link teste katılmamız için tabii ki Keplr Wallet'umuz gerekiyor. Keplr Wallet'u kurmadıysanız kanalda videosu var keplr wallet. Sağda koyarım onu. Kartlardan izleyebilirsiniz. Keplr Wallet'umuzu kurduktan sonra şurada sağda Connect Wallet'a basıyoruz. Connect Wallet'a bastıktan sonra size 2-3 tane ağ isteği onayı gelecek. Onların hepsini onaylayın. Hepsini onayladıktan sonra şurada faucet butonları var gördüğünüz gibi. Bunlara tek tek basıyorsunuz. Successful dedi. Successful dedi. Burada da Terra'nın faucet'i var. Bu Terra faucet için Keplr Wallet'ımıza geliyoruz. Aşağıda Bombay yazıyor. Bombay 12 yazıyor gördüğünüz gibi. Bu adresi kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. Ben robot değilim diyor. Send me token diyoruz. Ben istemiştim. Ha tamamdır. Tekrar yolladıklarını söylediler. Güzel. Günlük limit var tabii ki. 5 tane Luna yolladıklarını söylediler. Biraz bekleyin. 2-3 dakika hesabınıza gelecek. Şimdi bu testnet'i bir an önce paylaşırım. Sistemde aslında bir sürü sıkıntılar var testte. Bunları Discord'larından belirtebilirsiniz. Ama bekledikçe yani adamların mainnet süresi geliyor. O yüzden bir an önce paylaşmak istedim. Ben de çalışmayan kısımlar da olacak.
Siz gün içinde deneyip kontrol edebilirsiniz. Öncelikle gördüğünüz gibi CR'lerim gelmiş buraya. Bu CR'leri BCR'ye çevireceğim ben. 5 tanesini çevireceğim ben. Swap işlemine basıyorum. Gördüğünüz gibi swap free diyor. Approve diyor. Şurada da ağımızı Bombay'dan geri ben Mooncat'e alayım ben test ağı olarak. Şuradan bir sıkıntı çıkmasın. Success broadcast dedi. Transaction başarılı dedi. Şimdi birazdan BCR'ye dönüşecek benim 5 tanem. Bakalım dönüştü mü? Biraz bekleyelim işlemin onaylanmasını. Success dedi gördüğünüz gibi. Şimdi farm kısmına gelelim. Farm kısmında şurada BCR, CR'ye yazıyor gördüğünüz gibi. Burada Luna da yazıyor. Mesela Luna'ya basalım. Şimdi mesela daha demin 5 tane Luna istedim ben. Geldi diye gözüküyor ama burada göremiyorum. O yüzden bunu yapamıyorum ben. Sizler deneyin. Eğer oluyorsa yapın burada. Biz buradan devam edeceğiz. Buraya 2 tane ben stake yapacağım. Test token'ı sınırlı olduğu için sizler de adetlere dikkat edin. 2 tane BCR, 2 tane 2.4 tane CR'ye deposit edeceğim farm kısmında. Yani bildiğiniz aslında bir DeFi çözümü sunuyorlar. İşte swap var, farm var. Claim edeceğiz ödülümüzü. Withdraw var, farm var, unfarm. 5 sekmeyi de deneyeceğiz. Bu 5 sekmeyi ben sadece BCR, CR'de deneyeceğim gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi buraya geldi şu an. 4.72 dolarlık bir balansım varmış. Faiz oranı %334'müş. Manage'e bastım. Withdraw dedim ve şuradan ufak bir %15'lik kısmını withdraw yapayım. Bu kısımları her gün yapmaya çalışın. Yani %1 withdraw yapın, %2 yapın. Bunlar ağda gözüksün yani sizin işlem yaptığınız. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Şurada günlük 3 saat 12 dakika sonra da ödüllerin dağıtılacağını söylüyor. Yani bu 24 saatlik süre dolunca dağıtılıyor bu farming ödülleri. Farm kısmına gelelim. Şuradan elimizdekinin %60'ını da farm'a koyalım. Gördüğünüz gibi farm butonuna basıyorum ve keplr onayı veriyorum. Bu kadar aslında yapmamız gerekenler. Success dedi. Şimdi unfarm kısmına gelelim. Burada tabii biraz beklememiz gerekiyor farmda gözüksün diye. Bakın şu an tıklayamıyorum ben. Biraz bekleyelim. Heh, geldi buraya. %16'lıkta unfarm yapalım buradan. Bu testnet önemli dediğim gibi. Yani şu an çalışmanın çok kısmı var ama yine de biz çalışan kısımlarını yapalım. Sistemde bir cüzdan adresimiz gözüksün yani. Çünkü adamlar yani erken şuradan ay 1 Ocak'ta airdrop'ta yaptıklarına göre bu testnet'e de kullanıcılarına da bir güzellik yapabilirler. Biz deneyelim şansımızı. Zaten 5-10 dakika harcıyoruz maksimum. Bu şekilde unfarm işlemi de yaptım. Şurada claim sekmesi şu an boş. Dediğim gibi ödüller dağıtılınca oluyor bu. Sizler burada farm'a koyduğunuzun ödülünü buradan claim edebilirsiniz süre bitiminde. Şimdi stake kısmına gelelim. Buradan da biraz CR stake edelim. Mesela 1.69 balansım kalmış benim. 0.5 stake edeyim ben. Burada dikkatli kullanmaya özen gösterin. Elinizdekinin hepsi biterse faucetler çok düzgün çalışmıyor. 0.5 stake edeceğim ben şimdi.
Stake ettim şu an. Şimdi BCR'yi de stake edeyim. Bir tane de buradan stake yapalım. Şuradan. Ha, işlem başarısız demiş. Şurada. Ama oldu galiba da. Siz failed to exchange message staking amount should be over. Olmuş ya, 1.19 yazıyor. Tam bu error mesajı yanlış olmuş. Staking olmuş benim. Ben yine de bir garanti olması açısından bir 0.1 daha deneyeyim. Ha, unstake işlemim başarılı. Şimdi stake işlemi de 0.1 olarak tekrar deneyeyim. Şu lütfen geçerli bir değer girin. En yakın geçerli değerler 0 ve 1 diyor. Tekrar deneyelim şansımızı. Olmazsa siz başka amount deneyebilirsiniz buradan. Şuradan faucet'ten yapabilirsiniz. Benim balansım azalıyor. Ben daha fazla denemeyeyim şansımı. Governance kısmı boş zaten. Governance kısmında bir şey yapamıyoruz. Portfolyo kısmı önemli. Şimdi portfolyo kısmında videodan önce ben denediğimde şuradan Luna bakın 0 yazıyor. Ama şuradan Atom'dan tekrar Luna'ya geçtiğimde balansım geliyor. Buraya amount yazıyorum 5 Luna. Deposit diyorum ama işlem gerçekleşmiyor gördüğünüz gibi. Ben bunu yapan arkadaşlar gördüm, yani arkadaşlarım söyledi bana bunu deposit edebilmişler. Ben şu an edemiyorum. Sizler deneyin bunu, yapabiliyorsanız yapın. Gördüğünüz gibi ben yapamıyorum şu an. Bu sayfada başka da yapabileceğiniz bir şey yok. Aynı zamanda da şurada daha demin farm'a koyduğumuz pool'u da buradan manage edebiliyoruz. Aynı işlemleri buradan yapabiliyoruz. Claim'i buradan da yapabilirsiniz. Mesela bir BCR'ye unbound etmiştik daha demin gördüğünüz gibi. 13 gün sonra çıkacakmış bu hesaptan. İşte King işi için tekrar bir faucet isteyeyim, bakalım verecek mi? You can only make bir faucet request per record. Bir kere isteyebildiğinizi söylüyor. Dediğim gibi burası biraz sıkıntılı. Ne yapabilirim ben? Elimdeki BCR'nin bir kısmını CR'ye deneyip tekrardan bir tane stake etmeye çalışabilirim ben. Şu an onu da deneyelim. Hem şu swap işlemini de tekrarlayabilirsiniz ufak miktarlara. Zaten swap fee 0 diyor. Tabii ki komisyona biraz gidiyor. Success broadcast dedi. İşlemin tamamlanmasını bekleyelim. Tamamlandıktan sonra burada stake kısmı var. Şimdi ben burada bir F5 yapacağım. Sistem bir düzgün algılasın diye. Tamamdır. Şimdi 1 diyelim. 1.1 3 diyeyim. Tamamdır. 1.3 diyeyim. Returning amount bunu dedi. Mooncat 1.1'de approve'ladım işlemi. Umarım olur bu sefer de. Dediğim gibi testnet'te sıkıntılar olabiliyor. Siz denemeye devam edin. Gördüğünüz gibi oldu. Sizler de benim gibi yapabilirsiniz. Yani sistemdeki her sekmeyi kullandık açıkçası. Yani bu Luna'yı yapamıyorum şu an, gördüğünüz gibi şu an gelmiyor yani. Sizler denemeye devam edin. Governance kısmına da eğer proposal gelirse ben Twitter'dan duyurusunu yaparım. Arkadaşlar videoda eksik kalmış, burayı yapabilirsiniz de. O yüzden Twitter'dan bizleri takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımızda sağda Twitter ve Telegram kanallarımız var. Oralardan bizleri takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.